Merhabalar arkadaşlar. Bugün Sovyetler Birliği serimizin 4. bölümündeyiz. Uzun zamandan beri Sovyetler Birliği çekemiyordum. Arkadaşlar, ben nerede? <laughs> Asimilasyon işlemlerini tamamladım. Yugoslavya ile Macaristan topraklarında. Daha sonra ordularımızı hazırladım. Toplamda bir 630'luk bir ordu bastım abi. Her sınır 50.000 olmak üzere. Ülkede nüfus kalmadı abi. Hatta istikram edilebilir nüfustan göstereyim yani. En az 9000'di. Bayağı bir de nüfus yatırımı yapmıştım arkadaşlar bu arada. Şimdi başlıyoruz. Türkiye ile Yunanistan alarak sıcak denizlere inmek için bir adım daha ilerleyeceğiz. Buralara 40.000 arşer ordular döşedim. Arkadaşlar asker basımlarını durduruyorum bildiğiniz üzere. Size sıkmaması adına durduruyorum. Şimdi iki cephe birden savaşacağız. Anadolu cephemiz var. Yerevan'dan Iğdır'a hemen. Iğdır'dan Kars'a. Kars'tan Ardahan'a ve de Artvin'e. Türkiye'sinden daha çok ordu koydum. Zira Türkiye Yunanistan'a göre güçlü bir ülke. Önümüze hangi ordular çıkarsa çıksın. Biz büyük Kızıl Ordu olarak hepsini yeneceğiz arkadaşlar. Çünkü biz buyuz. Bu arada arkadaşlar Ramazan'da bitti. Allah herkesin orucunu kabul eder inşallah. Bayramınız da mübarek olsun. Bayrama gireceğiz çünkü. Belki bayramda video atamam abi. Daha çünkü hiç belki video atamam. Bayram bitene kadar. Belki de atarım, belli olmaz. Hemen. Arkadaşlar peki Türkiye ile Yunanistan'ı aldıktan sonra ne mi yapacağız? Abi çok basit ya. Türkiye ile Yunanistan'ı aldıktan sonra arkadaşlar yapmak istediğim hedeflerden biri arasında İskandinavya. Bildiğimiz üzere İsveç ülkesini alacağım. Ardından bir de İran var, Irak var. Bu ülkeleri yiyemeyeceğiz arkadaşlar. Topraklarımıza katacağız. Çünkü videolarımızı seyrediyorum. Yeriz, yeriz. Ne yiyeceğiz abicim? Topraklarımıza katacağız. Bu arada 10 dakika bandında tutacağız videomuzu. Hemen büyük orduları öne ilet. Buraya ordu kaydır. Bak şöyle yat. Ordu oraya gitsin de. Böyle kanka burada 76.000 gibi dev bir sayılı ordular var.
Bir saniye arkadaşlar. Van Gölü'nü de artık kontrol altına aldık. İstanbul'u da aldık. Arkadaşlar bu seride Nazi Almanya'sı yenebilecek miyiz? Yani savaşacak mıyız? Tabii ki de savaşacağız. Savaşamazsak olmaz. Bu arada İtalya'da yeniliyor, Libya'da boş kalıyor. Belki arkalayabiliriz İtalya'yı yani. Kanka bir kısım ordun şu adaya çıksın da. İlk önce isterseniz bir hızlıca Yunanistan taarruzlarımızı gerçekleştirip kanka sen de öne geç. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir saniye videoyu durdurdum. Hemen saldırılara geçeyim. Ardından Anadolu'da da batısında saldırıya geçmeyip doğuda. Gördüğümüz üzere Anadolu'yu da alırsak Karadeniz'deki topraklarımız iyicene ama Karadeniz tamamen bir Rus denizi, Sovyet denizi olarak kalacak. Arkadaşlar bu seriyi bitirdikten sonra hangi seriye başlayalım? Bana kalırsa Nazi Almanyası serisine başlayalım. Nazi Almanyası iyidir. İkinci Dünya Savaşı'ndan demek istedim yani tam madem gideceğiz. Atlayalım bakalım turlarımızı. Yarım ordumuz neredeyse toplandı. Yemen toprağını, yarım ordumuz adalara ve Rodos'a, diğer ordularımız ise tamamıyla Girit'e çıkabilir.
Ay, Türkiye'deki saldırıları unuttuk. Neyse arkadaşlar, orada bir tur savunma yaparız. Ay, Türkiye yendi bizi. Bir yanda pardon. Yunanistan'a saldırdığımızı sandım. Hemen Türkiye'deki saldırılarımızı isterseniz hızlandırırsak, çünkü hemen video direkt 5 dakika oldu. Hemen ilerletiyoruz ordularımızı ve tamam. Türkiye'miz saldırı yapıyor. Oo, Türkiye ikinci kez yendi. Neydi bu toprağın adı ya? Boni May Tilene'ye çıktık. Rodos ve adalara çıktık ve Girit'e çıktık ve Yunanistan, Yunan Yarımadası'nı kısacası bitirdik. Hemen arkadaşlar. Artık tek Türkiye'ye odaklanabiliriz. Çünkü Türkiye biraz artık kıstırdık onlara. Hemen alıyorum. Bu arada arkadaşlar arkadan Kuruluş Osman sesi geliyorsa pardon, yani film sesi geliyorsa babam Kuruluş Osman'a bakmaktadır. Tamamdır. Gece çekmekteyim videoyu. Hemen ilerleyip artık Ankara'yı da düşürebiliriz. Ankara gibi değerli bir şehir mi? Ankara değerli değerli oğlum, 35 milyonluk nüfusları. Anadolu'ya da böyleliğinde girmiş olduk abi mazeretlerle. Ankara'da düştü. Topraklarımız birleşti. Baktığımızda artık Türkiye diye de bir şey kalmadı oğlum. O 9 dakika olmuş abi. Hemen hızlıca bitirip barış anlaşmalarımızı yapabiliriz. Türkiye devletiyle, ülkesiyle.
Hoppadik 3 toprağın off. Türkiye 10 binlik bir çıkartma attı abi. 2 toprağa kazan Türkiye ülkesinin 2 toprak kazanmış. 1 ve 2. Ve evet arkadaşlar, savaş bitti. Hemen Sovyetler Birliği olarak ilk öncelikle Türkiye'yi 397 yıldızımızı da topraklara katalım. Pardon. Daha sonra da Yunanistan'ı da topraklarımıza katıp bu işi burada bitirelim. Abi ben şimdi ülkede bir ordu silme işlemlerine başlayayım. Abi ülkede en azından şöyle bir 30 bin, 40, 50 bin ordu bırakalım arkadaşlar. Ülkede 50 bin ordu bırakacağım. Bir saniye. Oyun dondu. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Burada videoyu bitireyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.